Evet gençler. Allah Lodos'tan fırtınadan razı olsun. Tatili kaptım. Çok güzel de levrek havası var ha. <laughs> Ben bu dalgalarda almıştım levreyi geçen sene. İki adam boyunda dalga var, şuna bak. Evet geldim. Bayağı zor geldim. Gece yolları battım bir yerde motorla. Bak bir tane herhalde kereste gemisi mi battı ya da yan yattı. Kumsal tam 10'a 10, 5'e 10 dolu. Ama yol yok buraya. İleride bir tane şey var. Büyük fabrikaların plastik büyük tankları var ya, arabalar tekerlekli. Ondan var bir tane. Evet. Onlardan bir tane kendime istasyon yaptım. Mermileri dizdim buraya. Evet, kahve yaptım. Bir kahve içeceğim. Sonra benim alet çantası böyle katlıdır. İçinde evet 3 katlı. Ay, en üstte de şeylerim var. Burada da kurşun, yer kurşunları var. Bayağı çeşit malzemeyle geliyoruz. Yoksa iş çıkaramazsın. Evet, kendimi göstereceğim bakalım. Bu da benim. Böyle gözüküyorum. Bugün böyle tatili kaptım. Atacağım bakalım birazdan kahvem içince. Sandalyeyi taktım. Yeme. Evet, burada bak. 300 gram kurşun taktım. Yetmezse en son 350 gram atabiliyorum. 350 grama çıkarım. Umarım deniz biraz bulanık kenarı. Umarım şey yoktur. Erişte yoktur. Erişte denizin çayırına deniyor. Dibinin çayırına. Böyle havalarda aynı denizde onlar da ağacın yaprakları gibi sararıyor. Denizin kenarına atıyor deniz. Ve onun kustuğu zamanlarda bir olta misnaya dolanıyor. Çalışamıyorsun. Bulanık olduğunda içinde genelde olma ihtimali yüksek ama yok gibi. Çünkü kenarda hiç yok. Sert havanın yaptığı bir bulanıklık.
Bak hep kereste dolu oralar. Evet.